Cipsler burada bak.
Tarım Kredi marketindeyim şu anda. Fiyatlara bakıyoruz.
Sen de onu bırak, cips al bence.
Ülker Çoka Krem yüz doksan beş lira.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Şöyle.
Bir dakika.
Tarım Kredi zeytin yüz seksen dokuz lira.
Sen bunu mu istiyorsun?
Tarım Kredi helva altmış dokuz lira.
Onlarda mı indirim var?
Aynen abi, iki yüz liradan yüz altmışa düşüyor bugün özel.
Şöyle tereyağı
Tamam.
Üç tane, üç tane alacağım. Üç, tamam, üç tane.
üç yüz altmış dokuz lira.
Ne yapacağız bu akşam? üç lira alırız. Ben üç diyorum biliyor musun?
Yoğurt iki buçuk kilo seksen dokuz lira. İçim, içim süt altmış yedi lira. Şöyle otuzlu yumurta yüz yetmiş beş lira.
Sucuklarda
Şöyle bisküvi yanındayız.
varsa getir.
seksen dört lira, seksen beş lira.
Onlar acı. Gel Ali Deniz.